Otogardaki güvenlik kameralarının C D'leri. Kıyamet kadar görüntü var burada. Şunları bir el atalım arkadaşlar. Bu gece bitecek bunlar, tamam mı?
Bu gece.
Tamam.
Tamam Aylin.
Ne olsun Pınar, zor duruyorum ya.
Neredesin ya?
Al.
Heh.
Sağ ol canım.
Çok yorgunum Pınar.
Ee, ben...
Tamam,
yok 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 yok. Hayır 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 hayır. hayır.
Kolay gelsin.
Vallahi çok yorgunum Pınar ya. Yemek yiyip devrilmeyi düşünüyorum.
Ya Ali çok sıkıldım. Hava da çok güzel. Ne zamandır bir yerlere gitmedik sen ben Efe üçümüz.
Üf, tamam Pınar tamam. Tamam hadi geleyim de çıkarız. Üf, buyur bakalım. Tam evde yayılacağım. Hazırlamışım kendimi.
Hu alo. Dalgın Lale.
Ne oldu ya?
Benim çayımı içiyorsun lan deminden beri.
Ha, üf, pardon abi ya. Al sen de benimkini iç.
Yanlış arabaya biner, yanlış çayı içer. İşimiz var lan seninle.
Şöyle bir doya doya uyusam kendime geleceğim de.
Pakize'nin babası bakalım yarın neler anlatacak.
Ben de merak ediyorum.
Fazla doyurma karnını. Annem yemeğe bekliyor biliyorsun. Hatta çıkalım bence.
Olur çıkalım.
Vay damada yemekler pişirilmiş. Hoş tutuyorlar mı oğlum seni?
Sorma abi, inanamadım. Bir şey çıkacak altından ama.
Hadi.
Geldim geldim. Hadi görüşürüz.
Koş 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 koş. Kalk lan sen de. Kalk. Bir de örnek olacaksın be terbiyesiz herif.
Kızım, çocuğun canı çıktı kaç gündür. Görev, operasyon, devriye. Üstüne bir de sen fazla yükleniyorsun.
Ne yapayım anne? Benim de canım çıkıyor okulda. Akşama kadar bir sürü çocuk bıcır bıcır tepemde. Hepsine tek tek laf anlat. Çenem ağrıyor vallahi konuşmaktan. Çok bir şey istemedim ki. Bir iki saat havalanır geliriz.
İyi siz bilirsiniz.
Aman sen Ali'yi koru zaten.
Ay sana da bir söyle bin ah işit.
Kusura bakma. Seni de sürükledik böyle istemeye istemeye ama.
Yok canım ne demek.
Efe biraz hava alsın dedim. Fena mı? Çocuk hiçbir arada göremiyor bizi.
İyi iyi, iyi yapmışsın. Aslanım, oğlum, ne yapıyorsun sen?
Karar verdiniz mi?
E hadi siz bir şeyler söyleyin, ben bir tuvalete kadar gidip geliyorum.
Sen ne yiyeceksin?
Ya söyle işte ne olursa. Tuvalet dışarıda değil mi?
Evet.
Tamam.
Hmm, hamburger var mı?
Var efendim.
Ee...
Hı.
Hı? Uf Ali ya.
Evet hayatım, ne söylediniz? Ha? Pınar?
İş.
Hey.
Who is he? Who is he?
I don't know. He liked me.
No, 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 no.
Leave my boyfriend alone, you jerk.
Ben... Vallahi... Ah! No.
Honey, honey, be calm.
Leave him alone.
Hayır ya.
Honey, stop, please.
Shut up. Shut up.
Honey, don't do it.
Leave my boyfriend.
Honey.
<laughs> Kahven hayatım.
Heh. Eline sağlık Aylacığım. Bu muydu bana?
Evet senin canım.
Hah. Sağ olasın.
İçeyim şöyle.
Geç yavrum.
Rıza, bir şey söyleyeceğim ama.
Söyle Aylacığım.
Ben Ali'yi hiç iyi görmüyorum Rıza.
Nesi varmış?
Gece gündüz mesai. Oğlan hayalete döndü. Pınar'la birbirlerini gördükleri yok.
Olmaz bir şey. Genç onlar, dayanırlar. Bizim gençliğimizi düşünsene sen.
Pes Ali. Vallahi pes.
Güzelim bir sakin ol ya.
Hayırdır inşallah.
Yine ne olduysa?
İnanmıyorum sana. Uf, olacak iş değil ya.
Ya Pınar, dalgınlık diyorum, niye anlamıyorsun?
Dalgınlığın da bir sınırı var Ali. Git tedavi ol. Rapor al. Git amirinle konuş. Ne yaparsan yap. Ama bir şeyler yap.
Bir dakika, bir dakika çocuklar, kendinize gelin. Ne oldu yine?
Daha ne olacak anne? Kocam beni başkasıyla karıştırdı.
Ne? Başka bir kadınla.
Ali?
Ba- baba.
Hayır anne. Başka bir erkekle.
Ha?
Üstelik erkek zenci. Ve izbandut gibi.
Erkek ha?
Erkek.
Hem de zenci.
Yok baba.
Gül baba gül sen. Kocamı bu hale getirdin. Şimdi otur gül sen.
Aa.
Ya en azından bir kadınla karıştırmadım Pınar. Bir de öyle düşün.
Rıza. Rıza dedim.
Ne?
Durum ciddi Rıza.
Bırak Allah'ını seversen, ne ciddi ya?
Evet ciddi. Bir erkek bir altmış beş boyunda sarışın mavi gözlü karısını dev gibi zenci bir adamla karıştırıyorsa... yani bunu hafife alamazsın Rıza. A, Rıza. Vallahi kızıyorum ama ha.
<laughs> Haklısın Aylacığım, kusura bakma. <laughs> Sinir geldi de. Zenci. <laughs> Erkek. <laughs>